Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli izleyiciler, muhakemat okumalarına inşallah devam ediyoruz. Dördüncü mesele demiştik birinci makalenin. Ne diyor orada? Seddi Zülkarneyn'dir. Nasıl bildin ki bir şeyin vücudunu bilmek, o şeyin keyfiyet ve mahiyetini bilmekten ayrıdır. Hem de bir kaziye çok ahkamı tazammun eder. O ahkamın bazısı zaruri ve bazısı dahi nazari ve muhtelefun fihadır. Şimdi geçenki bölümde vücut, keyfiyet ve mahiyet üzerinde durmuştuk. Burada bir kavram daha var. Ne o? Kaziye. Kaziye nedir? Tabi bu mantıkla ilgili bir terim. Tabi mantıkla ilgili olması aynı zamanda bunun usulle de, kelamla da, felsefeyle de, İslam hukukuyla da, bunların hepsiyle de alakalı olması anlamına geliyor. Biz muhakematın başında muhakematın sadece bir belagat kaynağına dayanmadığını, aynı zamanda işte münazara ilmine, mantık ilmine ve usul ilimlerine de dayandığını söylemiştik. Üstad mantıktan çokça kavram kullanıyor. Niçin? İşte hani 60 ciltlik bir tefsir yazacak ve o tefsirine başlarken bir usul veriyor. Yani bir tefsir usulü gibi. İşte Seddi Zülkarneyn Kur'an-ı Kerim'de geçen bunun yeriyle ilgili tartışmalara bir ışık tutuyor ve ondan önce bir mesele ki nedir o? Kaziye. Kaziyeyi isterseniz şöyle detaylandıralım. Önerme yani. Önerme deyince aklımıza tabii ki hüküm gelir. Önerme hüküm bildiren cümledir. Yani kaziye hüküm bildiren cümle. Yani bir cümle hüküm bildiriyorsa önerme yani kaziye ismini alır. Mesela ah herkes dersine çalışıp gelse cümlesi önerme değildir. Bu istek cümlesidir. Önerme bir hükmün dil ile ifadesidir. Hüküm ise iki fikir yani konu ile yüklem arasında bir ilişki kurmak, bir fikri diğerinde doğrulamak yahut reddetmektir. Yani önerme olumlu da olabilir, olumsuz da olabilir. Öğrenciler çalışkandır önermesi olumlu iken öğrenciler çalışkan değildir önermesi olumsuzdur. İkisi de önermedir. Bugün dersinize çalıştınız mı soru cümlesidir. Önerme değil.
Bunlara inşai deniyor Arapçada. İstek, talep, dua, soru cümleleri önerme olmuyor. Dolayısıyla kaziye nedir dersek soru değildir. Yani soru olmaması lazım. Talep, istek olmaması lazım. Dua olmaması lazım. Doğruluğu veya yanlışlığı mümkün olan yargı cümleleri, hüküm cümleleridir kaziyeler. Önermenin yani kaziyenin unsurları, önerme cümlesi 3 kısımdan oluşuyor. Birincisi konu yani mevzu, kendisine hükmedilen terim. İkincisi yüklem yani mahmul, kendisiyle hükmedilen nitelik veya sıfat, kendisiyle hükmedilen. Üçüncüsü bağ yani rabıt, konu ile yüklem arasındaki ilişkiyi belirleyen ek. Şimdi buna örnek veriyoruz. Yağmur yağarsa yerler ıslanır. Buradaki yağmur yağar nedir? Mevzu yani konu, yağmur yağması. S, sa eki, yağmur yağarsa, oradaki sa eki rabıt yani bağ görevinde. Yerler ıslanır, bu da mahmul yani yüklem. Dil bilgisindeki mantığı buraya uygulamaya gerek yok. Burada mantık ilminin kuralları geçerlidir. Bir önermenin doğruluğunu 6 şekilde bilebiliriz. Bir şeyin doğru olduğunu gözlemle biliriz. Birincisi gözlem. Örneğin insanlar uçamaz dediğimizde bakarız ki uçan insan yok. Gözlüyoruz bunu. İkincisi deneyle biliriz. İşte su 100 derecede kaynar. Üçüncüsü tecrübeyle biliriz. Hani Yunus çok konuşuyor dediğimizde bunu her hafta deneye deneye yani sürekli onunla beraber vakit geçirerek anlamış oluyoruz. Bu da bir bilgi doğrulama yöntemi, tecrübe. Dördüncüsü matematiksel işlem, çarpıyoruz, topluyoruz. Beşincisi rivayet, hani nakiller kitaplardan. Altıncısı nas, yani Arapçada nas ayet ve hadislere deniyor. Mesela Allahu Teala diyor ki cehennem vardır. Bunu ben gözlem, deney, tecrübe, matematiksel işlem veya rivayet ile bilebilir miyim? Hayır. Bunu direkt Allah bildirdiği için inanıyoruz. Evet. 6 tane yöntem bir önermenin doğru olup olmadığını ölçme yöntemidir. Bu mantıktan önceki durumdur. Bunlardan geçip sonra mantığa gelir. Mantık da bundan sonra kendi işlemini yapar. Önermenin çeşitleri yani kaziyenin çeşitleri: bir, olumlu kaziyeler, olumlu önermeler. Yüklemde bildirilen özelliğin yani sıfatın konuda bulunduğunun onaylandığı önermeler, kaziyeler. Mesela mantık dersi zordur.
Cümlesi bu bir olumlu önerme. Çünkü dır ekiyle zorluk özelliğinin mantıkta bulunduğu onaylanmıştır. Evet, demek ki yüklemde bildirilen özelliğin, sıfatın konuda bulunduğunun onaylanması. İkincisi olumsuz önermeler. Yüklemde bildirilen niteliğin, özelliğin konuda bulunduğunun onaylanmadığı, reddedildiği önermeler. Mesela insan dört ayaklı değildir önermesi olumsuzdur. Çünkü değildir ekiyle dört ayaklılık özelliğinin insanda bulunduğu onaylanmamıştır. Yapıları bakımından kaziyeler, önermeler, bir basit önermeler yani basit kaziyeler. Yüklemli önermelerde tek hüküm yani yargı vardır. Örneğin ilim faydalıdır. Burada tek yüklem var, tek konu var. Konu yüklem ve rabıttan oluşuyor. Dır burada rabıttır. İkincisi bileşik önermeler. Adından da anlaşılacağı gibi birleşmiş. Demek ki iki tane önerme var burada. İçlerinde birden fazla hükmü yani yargıyı taşıyan önermelerdir. Sonsuz sayıda olabilir. Dil bilgisi izin verdiği müddetçe gidilir. İşte dünyada akarsuların olduğu bölgelerde eğer insanlar tarım yapıyorsa gibi bir sürü onun arkasına sıralayabiliriz bileşik önermeler. Dördüncü meselede şimdi ne dedi? Bakın tekrar ilk başa geri gelelim. Nasıl bildin ki bir şeyin vücudunu bilmek, yani varlığını bilmek, onun özelliğini, kapsamını bilmekten ayrıdır. Nasıl olduğunu, nerede olduğunu bilmekten ayrıdır. Hani bu Kaf Dağı ile ilgili de öyle söylemişti. Hani Kaf Dağı'nın var olduğunu bilmek ayrı bir şey, nasıl bir şey olduğunu, nerede olduğunu, ne özellikte olduğunu söylemek, tespit etmek ayrı bir şeydir. Hem de dedi bir kaziye çok ahkamı tazammun eder. Çok hükümleri içerebilir. İşte bileşik önerme, bileşik kaziye dedi ya mesela birçok hüküm içinde olabilir. O ahkamın bazısı zaruri ve bazısı dahi nazari ve muhtelefun fihadır. Bazısı kesindir. Hani zaruri derken o önermeleri hiç tartışmasız mutlak bir şekilde kesindir. Bazıları nazaridir. Yani kişiye göredir. Hani izafidir. Bazıları da muhtelefin fihadır. Yani üzerinde tam böyle kesin olmamakla işte tartışmalı olandır, ihtilaf edilenlerdir. Hem de malumdur bir müteannit ve mukallit bir sail imtihan cihetiyle bir kitapta gördüğü bir meseleyi eğerçi bir derecede muharref olsa bir adamdan sual etse ta gaybta olan malumuna cevap verse o cevap iki cihetle doğrudur. Şimdi bir müteannit yani ısrarcı, inatçı ve mukallit bir sail yani duyduğunu yerine getiren, öğrendiğini yapan taklit ehli, imtihan cihetiyle yani imtihan etmek için Bir kitapta gördüğü bir konuyu bir derecede diyor işte tahrif edilmiş olsa, yani konu aslından kopmuş olsa, bir adamdan sorsa, ta gaybta olan, yani ortada olmayan, gözükmeyen o malumuna cevap verse, yani o soran kişiye, o cevap iki cihetle doğrudur, iki yönden doğrudur. Ya doğrudan doğruya cevap verse veyahut saili müteannidin malumuna ya bizzat veya teville cevabı muvafık veriyor, ikisi de doğrudur. Yani bu soruya cevap veren kimse ya işte o inatla soru soran kimsenin bilgisine yakın, yorumuna yakın veya yorumuna uygun veya beklediği cevaba uygun bir şey söyleyebilir. Bu da doğrudur. Veya doğrudan doğruya kesin bir cevabı verse bu da olur. Demek bir cevap hem vakii razı eder, zira haktır, hem saili ikna eder. Zira eğer ki murat değilse malumuna tatbik eder. Hem makamın hatırını dahi kırmıyor. Zira cevapta ukde-i hayatiyeyi derc eder ki makasıdı kelam ondan istimdadı hayat eder. Evet, bir cevap ki hem durumu kurtarıyor, yani vaziyeti kurtarıyor. Soran kişinin işte belki şüphelerini gideriyor. Hem de vakii razı eder, yani hakikatin hakkını verir. Hatırını, makamın hatırını kırmaz, onu yerine getirir. Cevapta ukde-i hayatiye, yani hayat çekirdeği, hayat düğümü vardır. Ve makasıdı kelam, yani sözdeki gaye ondan canlanır, onunla canlanır. Demek ki soran kişiyi de işte eli boş göndermeden hem hakikati de kırmadan cevap vermek mümkündür. İşte cevabı Kuran dahi böyledir. Bundan sonra zaruri ve gayri zaruriyi tefrik edeceğiz. İşte cevabı Kur'ani'de mefhum olan zaruri hükümler ki inkarı kabul etmez şudur. Evet, şimdi zaruriyata geleceğiz. Hani zaruri, gayri zaruri nedir ona geleceğiz. Burada Kur'an'ın cevabı böyledir. Yani sanki kafasında soru olan kimselerin sorularına doyurucu cevap veriyor, hakikati de ifade ediyor ve soran kişinin makamını, işte durumunu, seviyesini de gözetiyor. Evet, zaruri, zorunlu, inanması yani mutlak surette kesin olan ve bir de kesin olmayan gayri zaruri şeyler, bunları ayıracağız diyor. Kur'an'ın verdiği cevaplarda zaruri hükümler anlaşılıyor, zaruriyet anlaşılıyor. İnkarı kabul edilemez diyor. Zira Zülkarneyn müeyyet min indillah bir şahıstır. Onun irşat ve tertibiyle iki dağ arasında bir set bina edilmiştir. Zalimlerin ve bedevilerin def-i fesatları için ve Ye'cüc ve Me'cüc iki müfsit kabiledirler. Emri ilahi geldiği vakit set harap olacaktır ila ahirihi. Yani ayet-i kerimelerde bütün bunlar yer alıyor. Şimdi Zülkarneyn Allah tarafından, Allahu Teala tarafından desteklenen ki Nebi diye inanıyoruz, kabul ediyoruz. Nebidir, desteklenen bir şahıstır. Onun irşat ve tertibiyle, yani Allahu Teala'nın ona işte yol göstermesiyle iki dağ arasında bir set bina edilmiştir. Bakın bunlar hepsi Kur'an'ın verdiği cevaplar. Kur'an'ın verdiği cevaplar. Zalimlerin niçin bina edilmiş? Zalimlerin, o bedevilerin, Yecüc ve Mecüc'ün fesatlarını def etmek için. Yani onların bozgunculuğuna karşı. Emri ilahi geldiği vakit o set yıkılacaktır. Bunlar ayet-i kerimenin verdiği bilgiler. Bu kıyasla ona Kur'an'da delalet eden hükümler Kur'an'ın zaruriyatındandırlar. Bir harfin inkarı dahi kabil değildir. Fakat o mevzuat ve mahmulatın keyfiyatlarının teşrihatları ve mahiyetlerinin hududu ise Kur'an onlara katiyü delalet değildir. Ha şimdi nerededir? Hani Seddü Zülkarneyn işte nerededir? Nasıl bir duvardır? Genişliği ne kadardır? Efendim yani mimarisi ne kadardır? Yapımında kaç kişi çalışmıştır? Tam olarak hangi tarihte ne kadar sürmüştür inşası filan. Bunlara Kur'an-ı Kerim delalet etmez. Kat'i delalet değildir. Ancak yukarıda işte söylediği hükümler, yani Kur'an-ı Kerim'in verdiği cevaplar, onlar kesindir. Bir harfi dahi inkar edilemez. Şimdi burada bakın geldik o zaruri gayri zaruri nedir? Zaruriyatındandırlar. Zaruriyat bir mantık terimi, aynı zamanda felsefe terimi, İslam hukukunda da geçen bir terim. Dolayısıyla şu zaruriyatı isterseniz biraz irdeleyelim. Hani bütün parçasından büyüktür örneğinde görüldüğü gibi olumlu veya olumsuz haliyle daima zihinde kalan ve değişmesi düşünülemeyen önermelere zaruriyat veya yakiniyat. Buna karşılık mesela ayakta duran bir kişinin ayakta durduğuna ilişkin bilgisi kesin olmakla birlikte oturduğunda değiştiği için bu tür bilgilere gayri zaruriyat veya gayri yakiniyat, gayri yakin denir.
Ha, şimdi bunu açacağız gerçi de zihnin tartışmasız bir şekilde kabul ettiği şey nedir? Bir bütün parçasından büyüktür. Yani ağaç dalından büyüktür. İnsan elinden büyüktür. Bunu hiç kimse işte araştırma gereği duymaz. Hiç kimse kalkıp da bunun için gözlem yapmaz, deney yapmaz, ispata kalkışmaz bunu. Çünkü bu zaruri bir bilgidir. Ama mesela şu cümle filan kimse ayaktadır. Tamam doğru olabilir, ayaktadır ama insanda bir soru işareti hemen çıkar. Acaba oturmuş mudur gibi mesela. Evet, o zaruri değil. Zaruriyatı şöylece sıralamak mümkündür. Birincisi evveliyat. Yani bütün parçasından büyüktür önermesindeki gibi gözlem, deney, düşünme, eğitim, öğretim, hatta vehim gücü gibi bir psikolojik melekenin tesiri de olmadan aklın sadece iki kavramı tasavvur edip ilişkisini görerek doğrudan ulaştığı hükümlere denir evveliyat. İki kavramı tasavvur edip işte onunla ulaştığı hükümler, kesin hükümler. İkincisi müşahedat. Güneş aydınlatır, ateş yakar önermesindeki gibi aklın iç veya dış duyulardan birinin bir defalık algılaması sonucunda nesneleri tasavvur etmek suretiyle verdiği kesin hükümler. Güneş yakar, önce güneş düşünüyor zihninde, güneş aydınlanır, aydınlatır, ateş yakar. Bir defalık kaydı, müşahedatın mücerrebatla duyulara dayanması da hadsiyatla farkını gösterir. Zaten müşahede nedir? İzlemek, görmek yani. Hani şahitlik de oradan geliyor. Bir defa şahit olmak yetiyor. Güneşin işte sabah bir defa doğup da ışık verdiğini görmüşsek artık ne diyoruz? Güneş aydınlatır diyoruz. Ateşin bir defa yaktığını görmüşsek bu nedir? Bu da kesindir. Bu da zaruridir. Üçüncüsü mücerrebat. Müshilin ishal yaptığını işte kendinde de başkasında da bilmek gibi. Deney ve gözlemlerin tekrarı sonucunda ulaşılan bilgi ve hükümleri ifade eder. Bunlara tecribiyat da denilir. Bu süreçte bir kavrayış sağlanıp kuşkuya yer bırakmayacak kesinlikle bir kanaat oluşur. Mücerrebatta iki işlemin gerçekleşmesi gerekir. Müşahedelerin tekrarlanması ve gizli kıyas. Şimdi bakın bu da kesin bir bilgi, kesin bir hüküm, zaruri bir kavrayış, zaruri bir inanma biçimi, mücerrebat yani tecrübe edilen şeyler. Tecrübeyi herkes biliyoruz. Yani birkaç sefer bir şeye vaki olmak. Dördüncüsü hadsiyat. Zihnin ay üzerine yaptığı gözlem sonrasında eğer bu olayda bir tesadüf bulunsaydı sürekli aynı şekilde gerçekleşmezdi şeklinde bir hüküm vermesi gibi Aklın sezgi yoluyla ulaştığı önermeler veya nefsin güçlü sezgisiyle ulaşılan ve kuşku ihtimalini ortadan kaldırıp zihnin kesinliğe kavuşmasını sağlayan hükümlerdir. Bakın sezgiyle ulaşılan hükümler, hadsiyat. İşte mesela ayı görüp eğer bu tesadüfen olsaydı, yani bunu bir yaratan olmasaydı, bunun üzerinde tasarrufta bulunan biri olmasaydı, bunun bir sahibi, maliki olmasaydı sürekli aynı şekilde olmazdı. Yani sürekli bir dolunay haline, bir ince bir hilal haline gelmezdi. Demek ki arkasında biri var. Demek ki birisi bunu kontrol ediyor. Bunu sürekli bu düzeni sağlıyor gibi o hükme ulaşmak. Beşincisi fıtriyat. 2 4'ün yarısıdır veya 4 çifttir önermeleri gibi zaruri, yani yakini öncüllerden meydana gelen ve orta terimin zihinde fıtraten mevcut olduğu bir kıyasla bilinen önermelerdir. Buna göre önermenin büyük ve küçük terimleri zihinde hazır olduğu anda aklın elde etme çabası göstermesine gerek kalmadan orta terim kendiliğinden zihne doğar. Bakın 2 4'ün yarısıdır. Burada bir 4 var, bir 2 var, bir de yarı var. 4 ve 2 zihinde varsa yarı da hemen ortaya çıkar yani. Yarı da hemen ortaya çıkar. Dolayısıyla fıtriyat akılda kayıtta olan bilgilerle doğrudan ulaşılan sonuç. Yedincisi mütevatirat. İşte Mekke Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin doğum yeridir önermesinde olduğu gibi yalan üzerinde birleşmeleri mümkün olmayan bir topluluğun naklettiği habere dayanarak aklın verdiği hükümler. Hiçbirimiz Peygamber Efendimiz Mekke'de mi doğdu diye sormayız. Çünkü bu mütevatir olarak nakledilmiş. Yalan üzerinde birleşmeler mümkün olmayan topluluklar bunu nakletmişler. Dolayısıyla bu da kesin bilgidir. Evet, zaruriyatı bu şekilde tespit ettik. Devam edeceğiz inşallah okumaya. Bunlar önemli. Kalksak hani bunları hatırlamadan okursak yine okumuş oluruz ama sanki bir şeyler noksan kalır. O yüzden aralarda bu bilgilere ihtiyaç vardır diye düşünüyoruz. Gelecek bölümde inşallah kaldığımız yerden devam etmeyi umuyoruz. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.